Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu küçük ev yapımını paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir anahtarlık. Malzeme olarak istediğiniz renklerde, istediğiniz ipliklerle yapabilirsiniz. Artık ipliklerle. Yani çok harcamıyor. İplik çok gitmiyor yani anlayacağınız. Şurasını keçi olarak yaptım arkadaşlar. Şunu da elimde nakış olarak işledim penceresini. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Böyle çok güzel durdu. Şık. Güzel durdu. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapıyoruz? İlk önce çatısından başlıyoruz. Şuradan sihirli halka yaparak başlıyoruz. Ve aşağıya doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halka yapımını bir önceki videomuzda anlatmıştım. Evet, içine 6 tane sık iğne dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimizi çekiyoruz. Ve karşı tarafa geçiyoruz. İkinci sıramızda arkadaşlar 1x 1v. 1x ne demek? Yani bir sık iğne demek. V ne demek? Bir sık iğnenin olduğu yere, aynı battığımız yere bir defa daha batmak. Yani arttırmak demek bir nevi. Evet arkadaşlar, şu an bir tane 1x yaptım. Şimdi arttırma yapıyorum. 1x 1v şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 1x 1v 1x 1v. Evet arkadaşlar, sihirli halkamızdan artan bu ipi ben ayraç olarak kullanıyorum. Böyle yani takip ediyorum hangi sıraya başladığımı. Şu an ikinci sıramızı bitirdik. Üçüncü sıramıza geçtik. 2x 1v yapıyoruz. 2x 1v 2x 1V şeklinde sıramızı tamamladık. Toplamda 12 tane ilmeğimiz olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra 3x 1V 4. sıradayız. 1 2 3 3x 1V 1 2 3x 1V. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 1 2 3x 1V şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. Toplamda 15 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekil oluşuyor. Şu çatısını oluşturuyoruz. Şimdi arkadaşlar 4x 1V yapıyoruz. 1 2 3 4 4x 1V. Evet arkadaşlar, 4x 1V olarak bu sırayı da tamamladık. Toplamda sayımız 18 tane ilmeğimiz olması gerekiyor. 6. sıradayız arkadaşlar. 5x 1V yapıyoruz. <clears throat> 1 2 3 4 5x bir arttırma. 1 2 3 4 5 bir arttırma. 1 2 3 4 5 bir arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettik arkadaşlar. 5x 1V olarak 21 tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Şu an 7. sıradayız. 6x 1V yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6x 1V, yani arttırma. 1 2 3 4 5 6 6x 1V 1 2 3 4 5, 6, 1 V, yani arttırma. Evet arkadaşlar, şimdi 7x 1V yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7x 1V. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7x bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir arttırma. Sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sıra şu an 27 tane ilmemiz olması gerekiyor arkadaşlar burada. Bir sıra 27 olarak geçiyoruz. Bir sıra düz olarak, yani ne eksiltme yapıyoruz ne arttırma yapıyoruz. Bir sıra olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben 27 tane sık iğne yaptım ve bu sırayı tamamladım. Şu an 10. sıradayız. Pembe rengimizle olan işimiz bitti şu an. İpimizi kopartmıyoruz ama. Şimdi başka bir renk bağlıyorum. Ben krem rengini uygun gördüm. İp geçişi yapacağım arkadaşlar. Böyle bir tane ilme yapıyorum. Ve son kalan ilmemizin iki tane ilmenin içinden bu beyazı geçiriyorum. Ve burayı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya 27 tane bülo. Bülo ne demek arkadaşlar? Yani şu gördüğünüz örgünün şu arka lobdan almak demek. Arka lobdan alınca bülo oluyor. Bir de filo var. Filo da şu ön lobdan almak demek. Buradan alırsan buna da filo deniliyor amigurumi tekniklerinde. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde burayı da 27 tane, yani tek ilmesinden, arkadaki ilmeden, arka lobdan tek ilme alarak buraya 27 tane örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Bu bilo bittikten sonra arkadaşlar normal 27 sık iğne ile birlikte 11. sırada olmuş oluyoruz. Yani bu ilmekten sonra 11. sıraya geçmiş olacağız. 11'den 19. sıraya kadar 27 tane, yani 27 tane çevresi sık iğneli dönüyoruz arkadaşlar. 19. sıraya kadar yapıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Ben yapayım. Evet arkadaşlar, 11 sıra, pardon, 11. sıradan 19. sıraya kadar sıramızı tamamladım. Şu an bitiş yerindeyiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burasının ikisini bir alıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Şu ilmekten bir tığımızı geçiriyoruz. Hemen karşısındaki ilmekten bir yine tığımızı geçiriyoruz. Daha sonra çıkartıyoruz. Ve burayı CC yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan batıyoruz. Karşı taraftan da battıktan sonra bu ilmeğin içinden bunu geçiriyoruz. Burayı CC değil de normal sık iğne olarak da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ben bunda normal sık iğne olarak yapmışım. Bunu da CC yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İşte bu ev çocuklarınızın doğum günlerinde gelen misafirlere hediye olarak verebilirsiniz. Rengarenk yapıp. Sonra bir tane zincir çekip arkadaşlar burayı kesiyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Daha sonra burayı böyle içeri çekiyoruz. Görünmesin diye.
Böyle kesiyoruz arkadaşlar böyle. Bu ayraç, ilmek ayraç olarak kullandığım ilmeği de içeri çekelim. Kestik arkadaşlar. Daha sonra pembeyi kopartmamıştık. Dışta kalan ipliğimizi. Buraya blok gitmiştik. Şimdi filosundan devam ediyoruz. Şurayı yapacağız. Şu gördüğünüz yeri yapacağız arkadaşlar. İlişimizi şu şekilde tutuyoruz. Ve ilk bıraktığımız o filonun üstünden ilmek çıkartıyoruz bir tane. Bir ilmek çektikten sonra tığımızın üstünü bir defa doluyoruz ve aynı yere üçün içinden bir çıkıyoruz arkadaşlar. Yani tekli trabzan yapıyoruz. Evet. Bir sonraki ilmeğe geçiyoruz arkadaşlar. Buraya da ikili trabzan yapıyoruz. İki tane ikili trabzan, iki tane tekli trabzan şeklinde bu ilmeklerin içine böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Sırayı şaşırmayalım. Tekli yaptık. Şimdi ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve de her ilmeğin içine ikişer tane dolduruyoruz. Şimdi tekli. Böyle böyle arkadaşlar. Burayı böyle dönüp şuraya gelene kadar yapıyoruz aynı şekilde. Evet arkadaşlar, ben çatımızın kenarlarını yaptım, bitirdim. İpliklerini de içeri çektim, temizledim. Şimdi arkadaşlar şuradaki görünen nakışı yapacağım. Elimde normal bir iplik, işte nakı pırlantanın ipliği bu da. Kesiyorum. Biraz kalın bir iplik olduğu için katını ayırıyorum. Ve bir iğnemize geçiriyorum. Evet arkadaşlar. Bir düğüm atıyoruz arka tarafına. Görünmeyecek bir yerden ipimizi, iğnemizi geçiriyoruz.
Çekiyoruz arkadaşlar. İçten iplik göründü. Evet, kestik. Ve daha sonra işliyoruz arkadaşlar. Bir ilme daha bu tarafa gidelim. 1, 2, 3, 4. ilmeğe batıyoruz arkadaşlar. Alttan da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. sıraya tam hizasında olacak şekilde çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi ortasını yapıyoruz. Sonra şuradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir pencere yapmış olduk. Bunun gibi. Daha sonra arkadaşlar burayı kesiyoruz. Şurayı ayırıyoruz. Ve burayı düğüm yapıyoruz. Üçüncü düğümümü yaptım. Daha sonra arkadaşlar uzun iplerimizi biraz kısaltıyoruz. Kestikten sonra iğnemizle içeriye kapatıyoruz. Geçiriyoruz burayı görünmemesi için. Ve evet, görünmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi keçemize sıra geldi. Keçemizi nasıl yapıyoruz? Böyle bir keçemiz. Şuradan biraz keseyim. Göz kararı arkadaşlar. Kenarlarını düzeltiyorum. Birazcık daha inceltelim. Şöyle küçültelim. Sonra buralarını yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunu buraya sıcak silikonla yapıştıracağız arkadaşlar. Birazcık arka tarafına sıcak silikon sürüyoruz. Bunu yaparken dikkatli olalım. Elimizi yakabiliriz. Ve bu şekilde buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz parmağımızla bastırıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu da oldu. Daha sonra böyle bir küçük bir pensemiz var elimizde. Ve de anahtar takmak için anahtarlığımız ve de bunu birleştirmek için böyle bir halkamız var. Arkadaşlar bunları bütün tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Artık tuhafiyelerde de satılıyor yani böyle şeyler. Nasıl yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Hobi marketlerde, tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan bunu geçireceğim. Biraz zorlanabilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar şu halkayı da bunun içinden geçiriyorum ve pensemizle burayı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra ek yerine böyle aşağıya geçiriyoruz. Ve böyle evlerimiz bitti. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi çocuklarınızın doğum günlerinde gelen misafirlerinize hediyelik olarak armağan edebilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz istediğiniz renklerde. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.